Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese ve yorum kampanyasına katılıp en az 100 yorum kampanyasına katılarak en azından bir emoji bırakan, hevesi kaçmayan bütün arkadaşlara tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Balık burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Tabii ki güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim arkadaşlar. Bu arada çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Kanalın gidişatını normal astroloji, yani haftalık burç yorumlarınız ve aylık burç yorumunuz olmak üzere sadece bir astroloji kanalına dönüştürmekle ilgili bir takım planlar var kafamda ama yine de bununla ilgili sizin düşüncelerinizi de almak isterim arkadaşlar. İkisini aynı anda yapabilmem mümkün değil. Ya tarotu ya astrolojiyi seçeceğim. Belki de asıl alanım olan astrolojiyi seçeceğim. O yüzden de yorumlarda da bana anlatırsanız ne istediğinizi çok sevinirim. Şimdi hemen kartlardan başlayalım bakalım. Balık burcu. Önümüzdeki günler arkadaşlar rüyaların aracılığıyla öyle söyleyeyim, sana bir takım haberler gelebilir. Yani haberci rüyalar görebilirsin. Seni bir konuyla ilgili uyaran, bir konuyla ilgili yol gösteren, rehberlik eden, bir şeylerin farkına varmanı sağlayan, bunlar seçmen gereken yollar olabilir, hataların olabilir, eksikliklerin olabilir, artıların olabilir sevgili balık burçları. Ama bir şekilde rüyalar aracılığıyla sana haberler ulaştıracağız. İlahi güç haberler aracılığıyla seninle bir noktada iletişim kuracak diyor kartlar sana. Hemen tarota bakalım. Balık burcu. Kupa üçlüsü kartıyla sosyal hayatınla ilgili uyarıcı bir rüya olabilir bu. Başarıya ulaşmayı istediğin biriyle, bir durumla ilgili olabileceği gibi kiminiz için de ne bileyim birlikte olmak istediğin, barışmak istediğin, küssen biri ya da birilerine dair olabilir. Sosyal ilişkilerinle ilgili olabilir. Bir bakalım, bir kart daha seçelim buna.
Kupa Kraliçesi kartıyla açıkçası bu sende de duygusal yeri olan biriyle ilgili gibi gözüküyor ya da bir şeyle ilgili. Ya bir hedefin var, bir başarıya giden ve kutlama yapmak istediğin bir hedefin ya da biriyle ilgili arkadaşlar. Dediğim gibi küsten barışmak üzere vesaire vesaire ve ne olursa olsun, ister bu bir şey olsun, ister bir kişi olsun, senin eninde sonunda duygusal bir bağ hissettiğin bir enerji gibi gözüküyor. Ve bununla ilgili ne yapman gerektiği konusunda kartlar sana bir şekilde, ay kartlar demişim, <laughs> rüyalar sana bir şekilde yol gösterecek diyor. Ve bir denge, rüyalarını dinlemenle birlikte bir denge enerjisine, bir iyileşme enerjisine, belki de sabırla bir süreden beri beklediğin şeylerin habercisi olarak rüyalarında sana yansıyacak şekilde sabrın sonu selamettir alabilir, bir iyileşme yaşayabilir, bir denge, bir nasıl söyleyeyim, bir huzur, bir ahenk enerjisine doğru evrilebilirsin. İster dediğim gibi bu kutlamasını yaptığın bir hedef olsun, istersen küs ya da kırgın olduğun ya da bir arada olmak istediğin bir kişiyle ilgili olsun sevgili arkadaşlar. Ama duygusal bağ hissettiğim bir enerji bu. İkinci sıraya bakalım. Bazı şeyleri zamana bırakmakla ilgili enerjiler gündemde gibi gözüküyor ama ne demek istiyoruz? Bir bakalım. Değnek yedilisi kartıyla bu bir rekabet duygusuyla ilgili olabilir. Sınırlarını biri ya da birilerine karşı korumak, tavır koymak, inat etmekle ilgili olabilir. Ya da dediğim gibi iş hayatına ilgili rakiplerinle ilgili alman gereken kararlar olabilir sevgili arkadaşlar. Biri ya da birileriyle inatlaşma durumuna girmiş olabilirsin. Araya gerginlikler girmiş olabilir. Çok güzel. Zamana bırakmanla ilgili bu inat, bu rekabet, bu sınır, bu mücadele enerjisi senin senaryonda hangisi ise sevgili balık burçları, sonuç itibariyle bununla ilgili bir iyileşme, düzelme, hatta belki de bir duanın ve dileğin gerçekleşmesi, hatta belki de zamana çoktan zaten bıraktığın bir konunun pozitif manada karşılığını alabilmen gibi bir enerji söz konusu olacak. Yani zamanında bir şeyle ilgili sıkıntılı bir süreç varmıştır ve sen bunu tam ya zamana bırakacağım, artık yapacak bir şey yok diye zaten bırakmışsındır. Eninde sonunda bakın bununla ilgili duanın ve dileğin gerçekleştiğini, bir iyileşme sürecinin ya da olduğunu göreceksin sevgili balık burçları. Güzel. Yani şu enerji bitiyor.
İçindeki çocuk kartıyla şefkat enerjisi, affetme, bağışlama, sevgi akıtma, sevgi alma, sevgiye açık olma gibi durumlar söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? <coughs> Affedersiniz. Çok güzel. Büyük Arkana Güneş kartıyla beraber bir sıcaklık, bir iyileşme, ilgi, güzellikler, Tılsım ikilisi kartıyla özellikle ikilemler yaşadığın, tereddütler yaşadığın, gelgitler yaşadığın bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde daha pozitif bir bakış açısı olabilir. Daha ve pozitif bakış açısı da sana pozitif sonuçlar, bir güneş enerjisi doğurabilir sevgili arkadaşlar. İkilemlerinden kurtulacağın, daha dengeli bir enerjiye ulaşacağın, daha iyileşmiş, daha mutlu, daha huzurlu bir enerjiye ulaşacağın, bir şeylerin aydınlığa çıkacağı, huzura çıkacağı, o kadar stres etmene, kasmana gerek olmadığı bir takım gelişmeler söz konusu olacak gibi gözüküyor. Çok kafaya takıp stres ettiğin, ikilemlerde olduğun bir konuyla ilgili sevgili arkadaşlar. Araştırma, farklı seçeneklerin ön plana çıkacağı ve bunlar arasından belki de karar verilmesi gerekecek olan bir durum, dönem seni bekliyor gibi gözüküyor. Bir konuyla ilgili karar vermeden önce önce araştırmak, seçenekleri, yolları denemek, bakmak şöyle bir gibi bir süreç. Bir bakalım. Büyük Arkana Ölüm kartıyla bir şeyin pozitif manada büyük bir değişime, dönüşüme uğramasıyla ilgili yapılacak olan araştırma, seçeneklerin gözden geçirilmesi enerjisi arkadaşlar. Tılsım 8'si kartıyla özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında. Örnek veriyorum, işten çıkarıldım, şimdi ne yapabilirim? İşimi nasıl büyütebilirim? Nasıl daha fazla kar elde edebilirim? Bütün bunlarla ilgili dersini iyi çalışacağın, bütün yolları araştıracağın ve açıkçası pozitif manada katkı sağlayacak buldum dediğin o sonuca ulaşabilirsin. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili verim getirecek, güzel bir değişim dönüşüm getirecek şekilde sevgili balık burçları. Son iki karta bakalım. Kiper'den seçiyoruz arkadaşlar. Ev, hane ile ilgili konular gündemde olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bir bakalım.
Değnek onlusu kartıyla evi ve haneyi ilgilendiren sıkıntılı bir süreçle ilgili olabilir. Ne bileyim faturalar çok birikti, ne bileyim evde yapacak çok iş var, aileyle ilgili alınacak sorumluluklar var. Ne bileyim işte apartmanda şöyle bir sorun çıktı, yönetim toplandı, şöyle bir şey varmış gibi böyle biraz stres oluşturan enerjilerle ilgili olabilir. Büyük Arkana Aziz kartıyla evliliği ilgilendiren konulara dair olabilir arkadaşlar bu. Geleneksel ilişkileri ilgilendiren enerjilerle ilgili söz konusu olabilir ya da aile büyükleri dediğimiz kişilerle ilgili olabilir. Bir bakalım, buna bir kart daha seçelim. Çok güzel. Zaten değnek onlusu yükün sonuna gelmektir. Tabii ki o yükü dibinize kadar hissedersiniz. O ayrı bir olay ama sonuçta itibariyle ama onun ötesinde zaten yük yoktur bir nevi. Hani daha ne kadar batabilirim ki diye bir şey vardır ya, aynı onun gibi enerji. Eninde sonunda bununla ilgili bakın dualarınız ve dilekleriniz önümüzdeki günlerde gerçekleşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir aile büyüğünün rahatsızlığı mı var? İyileştiğini gözlemleyebilirsiniz. Dediğim gibi apartman ve hane ile ilgili bir şey mi var? Düzeldiğine şahit olabilirsiniz. Güzel böyle rahatlayacağınız, dualarınızın ve dileklerinizin gerçekleşeceği bir süreç sizleri bekliyor gibi. Son sırada da bir hediye alabilirsiniz arkadaşlar. Size biri bir güzel bir jestle, bir hediye ile gelebilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Büyük Arkana sihirbaz kartıyla, hatta mucizevi enerjilerle hayatınıza giren bir hediye olabilir bu. Tılsım şövalyesiyle mucizevi ve belki de beklenmedik bir şekilde sevgili balık burçları, önümüzdeki günlerde biri size bir teklifle, bir hediyeyle, bir güzel bir jest ve mimikle geliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bir haberle geliyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla baktığımız zaman bir sanki böyle bir kazanımınız olacak, öyle söyleyeyim. Hatta bunda aslında 17 ile anlatılmış bir nevi yıldız kartı diyebiliriz arkadaşlar. Bir duanızın ve dileğinizin gerçekleşmesiyle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Ama bakın mucizevi etkiler, belki de hiç beklemediğiniz, belki de umudunuzu kaybettiğiniz bir süreçte güzel bir enerji sizlere doğru geliyor gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Kapatmadan arkadaşlar ben şu rüyalarına bak kartıyla ilgili açıkçası biraz takıldım. Oraya bir kart seçmek istiyorum.
Tılsım Prensi kartı bakın diyor ki rüyaların sana şu kupa üçlüsü az önce saydığım enerjilerle ilgili somut bir çıkış yolu, somut bir fikir, kafanda bir ampul yanması gibi bir süreci işletecek gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili arkadaşlar. Yeter ki sen uyarıcı rüyalara kulak ver. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.